Bir pazar sabahıydı, Ankara kar altında, zemheri ayazıydı, yaz güneşi koynunda. Ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana. Zalimler pusudaydı, bedenim paramparça. Ucuz can
Ulusal Akademimiz süresince çektiği video görüntülerini bizlerden önce paylaşarak geniş kesimlerin duymasına yardımcı olan Bor Yayıncılık'tan Sayın Mustafa Bor Bey'i buraya davet ediyoruz. Kırıntı dergimiz Kartal'ımızda yayınlanıyor. Kırıntı dergimizden Sayın Osman Ünal hocamızı buraya davet ediyorum. Maltepe'den düzenli olarak gelerek bizleri yalnız bırakmayan Son Gün Gazetemiz adına Sayın İmtiyaz Sahibi Necmettin Sezen Bey'i buraya davet ediyorum. Güne Doğuş gazetemiz Sayın Nergis Süslü. Kendisine teşekkür ediyoruz. Belediyemizin de basın emekçileri var. Bu süre içerisinde sadece görev yapmayıp Ulusal Akademi Forumu'nda başarıyla takip eden ve aramızdan hiç ayrılmayan belediyemiz Basın Yayın Müdürlüğü'nde görev yapan o da bir basın emekçisi Sayın Çağlar Hatipoğlu buraya davet ediyorum efendim.
Ve bu süre içerisinde bu salonda gördüğünüz bütün görsellerin, salonumuzun duvarlarında gördüğünüz tüm görsellerin hazırlanmasında bizlerden hiçbir desteğini ve katkısını esirgemeyen Ersan Şener, Sayın Ersan Şener'i buraya davet ediyoruz. Aynı zamanda kendisi derneğimizin üyesi. O da fedakarca bize katkı sundu. Ulusal Akademi Formumuzun afişlerinin ve sizlere düzenli olarak sunduğumuz programların elinize ulaşmasında hiçbir desteğini esirgemeyen derneğimiz üyesi sevgili genç kardeşimiz Sayın Umut Özgür Öğüt'ü buraya davet ediyoruz. Teşekkür ederim. Ve efendim iki tane basından arkadaşımızı göremedim. İstanbul Manşet Gazetemizden aynı zamanda da Ulusal Akademi Forumumuzun katılımcısıydı kendisi Sayın Necmettin Gültekin'e de teşekkür ve katılım belgesini veriyoruz. Şimdi Sayın Başkanım izninizle son olarak yine değerli bir katılımcımız aramıza katılmış hocamız Sayın Ünal Mutlu Bey. Hem hoş geldiniz diyoruz hem de kendilerine teşekkür belgelerini takdim etmek üzere buraya davet ediyoruz efendim. Buyurun. Sayın Ünal Mutlu hocamızın teşekkür belgelerini de vermek üzere Kartal Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ali Rıza İkisivri Bey'i buraya davet ediyorum efendim.
Değerli konuklarımız, kıymetli katılımcılarımız, Kartal Belediye Başkanımızın yoğun bir programı var. Sanıyorum. Peki. O zaman müsaadelerinizle Atatürkçü Düşünce Derneğimizin kurucularından Ankara Hukuk Fakültesi Kamu Hukuku Anabölüm Dalı Başkanı, kıymetli hocamız Sayın Profesör Doktor Anıl Çeçen'i de buraya duygularını ifade etmek üzere davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Başkan, değerli konuklar, bugün yok edilmek istenen bir düşünce birikimi, bir siyasi birikim olarak Atatürkçülük ve Cumhuriyet'in ulusal birikiminin hedef alındığı, toplumdan silinmek istendiği, derslerinin üniversiteden, eğitim sisteminden kaldırılmak istendiği bir dönemdeyiz. Bu koşullarda gerçekten Kartal Atatürkçü Düşünce Derneği Şubesi'nin bu etkinliğinin anlamı büyüktür. Kartal Belediye'mizin Sayın Başkanı'nın da bu konudaki anlayışına, desteklerine ve katkılarına Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kurucu genel sekreteri olarak, yani 1980